Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlere bugün yine çok şahane bir tatlı yapıyorum. Bugün arkadaşlar künefe yapıyorum sizlere. Evet, bu Ramazan ayında malum canımız çok fazla tatlı çekiyor. Ben de bu güzel tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, bunun için malzemelerimizi sayalım. Ardından da hemen yapımına geçelim. Öncelikle ben şu şekilde yarım kilo kadayıf kullanıyorum. Künefe için özel künefe peyniri tabii ki de kullanıyoruz. Tereyağım var. 150 gram arkadaşlar. Bunu eriteceğim. Kadayıfla birlikte karıştıracağım daha sonra. Bir miktar Antep fıstığı var. Bunu dilerseniz 100 gram, 150 gram ne kadar seviyorsanız o kadar kullanabilirsiniz. Şöyle bir miktar pekmezim var arkadaşlar. Bunu yine 150 gramlık bir tereyağla karıştıracağım. Şu şekilde şekerim var şerbet için. 3,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı su kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir miktar da böyle birkaç damla da limon damlatacağım şerbetin içerisine. Evet, öncelikle şerbetle başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şekerimizi ilave ediyoruz. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Evet, ben tanıtım başında arkadaşlar kadayıfımızı göstermiştim. Üstünü kapattım. Kurumasın. Kuruduğu zaman güzel olmuyor. O tatlının orijinalliği gidiyor. Şimdi ben bunu bir tepsiye alıyorum ve 150 gramlık tereyağımı eritip hep birlikte karıştıracağım daha sonra bunu. Ve yine tekrar birlikte olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim künefe kalıplarım, yani tabağı da diyebiliriz tabii ki de, biraz büyük, yani büyük boy. Sizinkiler daha küçük boyda olabilir. Bu boyda da olabilir arkadaşlar. Şimdi bunun tereyağı yağlama işlemini yapacağız. Çünkü diğer tereyağım ocakta erimek üzere. Şimdi ben size bu işlemi de gösteriyorum. Şu şekilde tereyağının içerisine bir miktar şöyle pekmez döküyoruz arkadaşlar. Tabi dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz de pekmezi ama çok daha şahane oluyor. Evet, şu şekilde güzelce ne karıştırıyoruz bunu arkadaşlar, harmanlıyoruz. Evet, şimdi karışımımızı yaptık arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben bunu elle süreceğim. Şu şekilde arkadaşlar, hiç kibarlık yapmaya gerek yok. Çünkü elle sürülmesi gerekiyor. Şu şekilde güzelce alıyoruz. Şöyle her yerine şöyle bolcana sürüyoruz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben tabii ki de yaklaşık olarak 400 gram peynir kullanıyorum. Evet, sürme işlemimiz bu şekilde. Bunu hepsine yapıyorum. Evet, tereyağımız eridi. Kaplarımızı da yağladık arkadaşlar güzelce. Şimdi geldi sıra kadayıfa. Kadayıfımızı da şöyle döküyoruz. Ardından şöyle bir didikleme işini yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü birbirine yapışık oluyor genelde kadayıf. Evet, tereyağımızı da şöyle arkadaşlar döküyoruz kadayıfın içerisine. Daha sonra şu şekilde güzelce harmanlıyoruz arkadaşlar ki birbirine işlesin tereyağı, geçsin. Bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar güzelce tereyağımızı da yedirdik. Şimdi bir miktar alıyoruz. Şu şekilde. Evet, şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ve diğer tabağımızla güzelce ne bastırıyoruz. Bunun en büyük özelliği biliyorsunuz bastırılması şu şekilde. Şimdi şöyle bolcana bu şekilde yapalım. Peynirimizi de koyduk. Ardından bir kat daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Ve yine aynı şekilde diğerinin yardımıyla güzelce ne baskı uyguluyoruz. Evet, bunun için tabii ki de çok iyi baskı yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde istediğimiz gibi olmaz künefemiz. Evet, gördüğünüz gibi hemen hemen istediğim kıvama geldi. Şimdi en üsttekini en alta koyacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Birkaç dakika daha baskı yapıp daha sonra ocakta pişirmeye başlayacağız. Şerbetimiz kaynıyor arkadaşlar. Şöyle birkaç damla limon sıkalım. Ardından da künefelerimizi pişirmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, tahminimce olmuştur. Şimdi bir çevirelim. Kapak veya şu şekilde tahta yardımıyla çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika olmuş. Şimdi diğer tarafını da pişiriyoruz. Arkadaşlar yaklaşık olarak yani 2-3 dakika arası bir tarafını tutuyoruz. Aynı şekilde diğer tarafını da. Şu anda künefem hazır. Ben şöyle ocaktayken şerbetini vereyim. Evet arkadaşlar, bir kepçe yeterli oluyor. Evet, şu şekilde. Evet, ilk künefemiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde şahane oldu. Şimdi keselim. Ardından da tabii ki de tadına bakmadan olmaz. Doğru peyniri seçmişsinizdir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir saralım. Ve en güzel ana gelelim. Söyleyecek kelime bulamıyorum arkadaşlar. Mükemmel, harika bir tat olmuş. Kesinlikle ve kesinlikle yapmayanlar için tabii ki de söylüyorum. Mutlaka deneyin ve yapın. Buna 10 puan veriyorum arkadaşlar. Evet. Künefemizi de yaptık arkadaşlar. Ve bir tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese tabii ki de hayırlı Ramazanlar ve bereketli Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı, yorum yapmayı arkadaşlar ihmal etmiyoruz. Hoşça kalın.